Sen İstanbul'un rüzgarında, Fırat'taki su zerresinde, Ararat'ın tepesindeki buluttasın. Sen Orta Doğu'da bir kız çocuğunun gözyaşında, Güney Amerika'da bir yerlinin nefesinde, Afrika'da bir çiftçinin alın terindesin. Sen aklın erdiği, gözün gördüğü, kalbin hissettiği her yerdesin. Sen daima buradasın Ahparig.
Katledilişinin on dördüncü yıl dönümünde Hrant Dink'i salgın nedeniyle bulunduğumuz yerde, ekranlarımızın başında anıyoruz. on dokuz Ocak Salı günü saat on dört kırk beşte Hrant için Adalet için nokta org adresinde buluşuyoruz.